Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün Yöresel Tarifler serisi birinci videoyla yeni bir seriye başlıyorum. İlk video olarak şöyle düşündüm. 01, 02, 03 diye gitmek istedim ve ilk olarak 01 Adana diye bir tarif yapmak istedim. Yani 01 Adana, Adana kebabı yapacağız bugün. Adana'nın en ünlü yemeklerinden olduğu için ben Adana kebabı seçtim. İleriki zamanda seri devam ederse 01 Adana ikinci yemek olarak paylaşırım yine farklı yemeklerini. 02 Adıyaman olduğu için bir sonraki videoda sizden yorum bekliyorum. Adıyaman'ın ünlü hangi yemekleri var ve siz hangisini istiyorsunuz? Onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi tarifimi anlatmaya başlıyorum. Tarife başlamadan önce söylemek isterim ki ben bir usta değilim. Ve izlediğim bütün ustalar çok farklı tarifler veriyor. Biri kıymayla yapılır diyor, biri biber konmaz diyor, biri tuz konmaz diyor. Herkes çok farklı şeyler diyor. Ben de hepsini izleyip kafamda en iyisini oluşturup onu yapmaya çalışacağım. İçine katacağım malzemelerin miktarını söylüyorum. 1 kilo dana eti, 200 gram dana kıyma, 200 gram da iç yağ. Şimdi Adanalılar diyecek ki biz koyundan yapıyoruz. Bizim evde koyun yenmediği için biz danadan yapacağız. Bu daha zor olacak ama biz dana yiyebiliyoruz. Onun için danadan deneyeceğim. Siz yapıyorsanız aynı tarifi koyunla deneyebilirsiniz. Kıyma kullanma sebebim de bir ustadan dinlediğime göre demire yerleştirirken kıyma demiri tutacağı için kıyma kullanıyorlarmış. Ben de onun için kıyma kullanacağım. Eldivenlerimi giyiyorum. Bizim evde zırh olmadığı için ben satırla yapmayı deneyeceğim. Tabii ki daha zor olacak ama kesen tarafını iyice biledim. Kesmesi kolay olacağını düşünüyorum. Sizin de evde zırhınız yoksa satırla yapabilirsiniz. Öncelikle etin yarısını alıyorum. Tamamını buraya sığdıramayacağım için ve daha zor olduğu için satırla yarısını yapacağım. Şimdi yapmaya başlıyorum. Bak olmuyor, olmuyor bak. Olmuyor, kesmiyor bak. Sadece burayı yapayım. Olmuyor bak, olmuyor.
Ha? Başaramadık abi. Ne?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi satır kesmiyor. Satır kesmeyince benim de moralim bozuldu. Bulabileceğim her yeri aradım. Şu anlık bulamadım ama umarım birkaç gün içinde bulacağım ve bunun tarifini vereceğim. Ben de şimdi başlamışken tarifi devam etmek istiyorum ve yüksük çorbası yapacağım. Adana'ya özgü olan. Birazdan tarifime başlayacağım. Buraları toplayıp geliyorum.
2,000 years later.
Adana kebabı fail oldu, yani yapamadık. İnşallah birkaç gün içinde zırh bulursam yapmaya çalışacağım. Normalde 01, 02, 03 diye gitmeyi düşünüyordum plakaya göre. Ama Adana'dan ard arda iki tarif verebilirim. Yapmak istediğim şeyi yapmak istiyorum. Ben de doğal olsun diye bunu paylaşmak istedim. Yani silip yeniden başlamak istemedim. Bu işlerin çok kolay olduğunu düşünüyorsanız şöyle anlatayım. Biz tarif 2'de başladık. Şu an saat 4 ve yeni tarife başlıyorum. Öbür tarifte hiçbir şey yapmadığım halde bunları hazırlarken zaman geçti. Bir tarif 2-3 saat sürüyor, normal yemekten daha uzun sürüyor. Zaten editi ve yüklemesi falan derken ortalama bir günümü alıyor. Hani bunu anlamayanlar için bir kerelik söylemek istedim. Yöresel Tarifler serisi birinci video 01 Adana yüksük çorbası tarifine başlıyorum.
Bu yüksük çorbası ama normal ana yemek olarak da yiyebilirsiniz. Çünkü içinde nohut ve mantı var. Doyurucu bir çorba. Şimdi anlayacaksınız zaten içinde girenleri görünce. Tarifime başlıyorum. Ocağımın altını açtım. İlk olarak bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Sizin evde biber salçası yoksa sadece domates salçasını bir yemek kaşığı ekleyebilirsiniz. Salça ile tereyağı iç içe geçiriyorum karıştırarak. Tariften önce hazırladığım 6 su bardağı kaynar su ekliyorum. Birkaç kez karıştırıyorum. 1 su bardağı haşlanmış nohut kullanacağım. Haşlanmış nohut olması önemli. Normal nohut kullanmayın. Önce haşlayın sonra kullanın. Nohutu ekliyorum. 2 su bardağı etli mantı kullanacağım. Mantının küçüklüğünü böyle göstereyim. Bu ev yapımı bir mantı. Siz hazır almak isterseniz hazır alırsınız. 2 su bardağı mantı kullanırsınız. Mantıyı da ekliyorum. Mantının tarifini de bu seride Kayseri mantısında vereceğim için şu an tarif olarak vermiyorum. Malzemeler bu kadar. Kaynayana kadar arada karıştıracağım. Kaynadıktan sonra tarifime devam edeceğim. Ben hiç kapak kullanmayacağım. Siz de kullanmayın. Arada karıştırın, dibi tutmasın. Nohut zaten haşlanmış nohut olduğu için şu anda hazır sayılır. Mantılar pişmediği için şimdi mantılar pişecek. Mantılar fokurdayınca, üstü tamamen çıkınca olmuş demektir. Yaklaşık 15 dakikada olacaktır. 15 dakika sonra görüşürüz. Yüksük çorbası 15 dakikadır pişiyor. İyice kaynadı. Gördüğünüz gibi mantılar yukarı çıktı. Mantının tadına da baktım. Mantı pişmişti. Şimdi altını kısıyorum biraz. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu kendi ağız tadınıza göre ayarlayın. Bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Pul biberi de kendi ağız tadınıza göre ayarlarsınız. Birkaç kez karıştırıyorum. Çorbamız hazır. Şimdi üst sosunu hazırlayacağım. O ara kısık ayarda pişecek. Yüksük çorbamızın nane sosunu ayarlıyorum. Ocağımı açtım. Tavamı koyuyorum. Yarım yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı eriyecek. Tereyağımız eridi. Bir tatlı kaşığı nane ekliyorum. Güzel renk versin diye de bir tatlı kaşığı biber ekliyorum. Yakmadan hemen karıştırıyorum. Sosum hazır. Altını kapatıyorum yakmadan. Çorbam da iyice pişti. Şimdi sunuma geçiyorum. Çorbamı içine alıyorum. Çorbam hazır. Şimdi sosunu ekleyeceğim. Adana'ya özgü yüksük çorbasının sunumu.
Yöresel Tarifler serisi birinci videonun sonuna geldik. Şimdi tadım zamanı. Yüksük çorbasını tadacağım. <laughs> Yüksük çorbasını tadıyorum. Bir kaşık alıyorum. Mantısı da nohutu da var. Şimdi tadına bakıyorum. Bence bu çorbadan çok daha çok ana yemeğe benziyor. İçinde bulunan malzemeler olarak da biraz daha ana yemeğe benziyor. Tadı da çorbadan çok yemeğe benziyor yani. Bence gerçekten aşırı lezzetli. Ben biraz acıyı fazla kaçırmışım ve tam Adanalı olduğumuz için bence acılı tadı daha güzel olmuş. Tamamen verdiğim malzemeleri uyarak yaparsanız gerçekten lezzetli bir çorba elde edersiniz. Yöresel Tarifler serisi ikinci videoda görüşmek üzere. Alta istediğiniz tariflerin yorumunu bekliyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.